Taze fasulyeli bulgur pilavı. Yarım kilo taze fasulyenin baş kısımlarını ve kılçıklarını bıçakla keserek ayıklayın. iki adet soğanı yemeklik doğrayın. iki üç adet sivri biberin çekirdekli kısımlarını ayıklayıp halka halka doğrayın. iki adet kırmızı kapya biberin çekirdekli kısımlarını ayıklayıp zar şeklinde doğrayın. dört diş sarımsağın kabuklarını bıçağın yan tarafıyla ezerek çıkarın ve doğrayın. dört adet kabukları soyulmuş domatesi küp küp doğrayın. Ayıkladığınız fasulyeleri küçük parçalar halinde doğrayın. Tencereyi ocağa alıp ısıtın. Isınınca yarım çay bardağı zeytinyağı ve doğradığınız soğanları ekleyip bir iki dakika kavurun. Doğradığınız biberleri ve bir tatlı kaşığı salçayı ilave edip iki üç dakika daha karıştırarak kavurun. Üzerine fasulyeleri ekleyin. Ateşin altını kısıp tencerenin kapağını kapatın ve yedi sekiz dakika arada karıştırarak kavurun. Daha sonra tencereye dört bardak sıcak su, bir su bardağı bulgur ve tuz ekleyip kapağını kapatın. Kaynayana kadar yüksek, kaynadıktan sonra kısık ateşte bulgurlar suyunu çekene kadar on beş dakika pişirin. Domatesleri ilave edip kapağını kapatın ve dört beş dakika daha pişirin. Taze fasulyeli bulgur pilavınız servise hazırdır. Afiyet olsun.